Merhaba arkadaşlar, bu ilk videom. İlk videomda size bir kitabı tanıtmak istiyorum. Ee, daha sonraki videolarımda size e, çocuklarınızla evde oyun oynarken çocuklarınıza nasıl kodlama öğreteceğinizi, e, algoritma mantığını çocuklarınıza kavratmak için neler yapmanız gerektiğini, kodlamanın öneminden bahsedeceğim. E, bilgisayar mühendisi, akademisyen bir anneyim, yani e, eğitimciyim. dört yaşında bir oğlum var. Oğlumla beraber e, kitap okumayı çok seviyoruz. E, ayrıca biz de evde e, oyunlar oynayarak, gerekse kodlama kitapları alarak çocuğumla e, şeyleri, kodlama mantığını çocuğuma öğretmeye çalışıyorum. Bir şeyleri dayatmak gibi değil, oyunla öğreniyor bir şeyleri. Onunla alakalı videolar çekeceğim. Ee, öncelikle size Kakaloji kitabını tanıtmak istiyorum. Kakaloji, bir kakanın bilimsel yolculuğunu anlatan çok güzel bir kitap. Yazarı Saniye Bencik Kangal, e, hepinizin bildiği akademisyen anne, Ceren Koçak, Merve Solak Arabacı, resimleyen Berk Öztürk ve Turta Kitap Yayınları'nın bir kitabı. Kitabın kalitesi oldukça güzel. on yedi sayfadan oluşan bir kitap. Şöyle sayfalarını göstereyim. Ee, özellikle kaka eğitimine, tuvalet eğitimine başlamak isteyen annelere çok güzel bir rehber. Biliyorsunuz çocuklar tuvalet eğitiminde zorluk çıkartabiliyorlar. Ee, kakalarını vücutlarından bir parçaymış gibi görüp yapmak istemeyebiliyorlar, reddedebiliyorlar. O anlamda size çok güzel rehber olacak, e, sizi bu zorlu durumdan kurtaracak şahane bir kitap. Kitap şöyle başlıyor. Bir televizyon haberiyle başlıyor. Kakaloji dünyayı sarstı. Neler oluyor? Yoksa yeni bir bilim dalı mı doğuyor diye. Çok güzel. E, gördüğünüz üzere yazı puntoları gayet büyük. Kitap daha çok resim ağırlıklı bir kitap. Böyle çok yazısı olan bir kitap değil. Gör, e, bakın resimler çoğunlukta. Kitabın çoğu sayfasını size gösteremem telif hakkından dolayı. Her şey bir kakanın anne baba biz nereden geldik sorusuyla başlıyor. Bakın burada e, arkada işte karşınızda kakoloji, yeni muzip bir bilim dalı. Burada bir takım kakadan işler için toplandık. Hadi yaklaş. Sen de pırt sesiyle gelen o tuhaf kokunun gizemini merak ediyor musun? Peki ya yiyip içtiklerimizin konakladığı odaları, uzun koridorları ve dolambaçlı yolları? İçerisi çok komik, çok renkli ve nasıl söylesek biraz da kokulu. <laughs> Hoş geldin. Kitabı tanıtan güzel bir şey olmuş burada. Ee, kitap şu an hepsiburada nokta com'da indirimde arkadaşlar. Ee, oradan temin edebilirsiniz. Şöyle kitabı tekrardan size bir göstereyim. Bakın şöyle güzel bir kitap. Ee, oğlum dört yaşında ve oğlum bu kitabı çok seviyor. Ee, emin olun sizin çocuklarınız da çok sevecektir. Çünkü gerçekten çok eğlenceli bir kitap. Ee, ben de çok seviyorum kitabı. İyi ki de almışım diyorum. Kitabın, kitap e, üçlü serinin ilk kitabı. Ee, daha sonraki videolarımda serinin devamından bahsedeceğim. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.